Hakkari Mergabütan Kayak Merkezi'nde bu sene Türkiye geneli her ne kadar istenen kar yağışı olmasa da bizim şu anda bölgede yaklaşık 70 santim kar kalınlığı bulunmakta. Birinci etapta bulunan yürüyen bant ve teleski mekanik sistemlerimiz şu anda hazır faaliyette çalışıyor durumda. Bir telesiyejimiz kaldı. O da bu hafta bir kar yağışı görünüyor. İnşallah önümüzdeki hafta onu da açmış olacağız. Tabii alttaki sistemlerde 5 tane pistimiz açık. Bu da hem acemi düzeyde kayağa yeni başlayan sporcular için, vatandaşlar için hem de üst düzey kayanlar için bu zorluk derecesine sahip pistlerimiz bulunmakta. 15 günlük süreçte birçok öğrencinin, birçok velinin gözü mutlaka kayak merkezinde olacak. Kendi çocuklarını, ailelerini beraber buraya getirip burada kayak yapma imkanını isteyecekler. Biz de bu anlamda bu hizmeti sunmaya hazırız. İnşallah 2 hafta boyunca, sömestir tatili boyunca hem öğrencilerimizi hem velilerimizi burada en güzel şekilde ağırlamaya devam edeceğiz. Burada hem onlara kayağı öğretmiş olacağız hem de eğlenmeleri için her türlü imkanı yaratmış olacağız. Bu sene Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yaklaşık 120 kapasiteye sahip bir gençlik kampını da faaliyete aldık. Bu gençlik kampında da Türkiye'nin her tarafından her hafta yaklaşık 100 öğrencimizi buraya getirip Onları 4 gün boyunca otelde, gençlik kampında misafir edip onlara kayağı öğretip ondan sonra mutlu ve huzurlu bir şekilde tekrardan ailelerine, evlerine geri dönmelerini sağlıyoruz. Bununla beraber ikinci etapta da telesiyej dediğimiz dörtlü, dört koltuklu olan telesiyej sistemimiz var. O da biraz kardan dolayı şu anda faaliyete geçiremedik. Ama dediğim gibi birinci etapta birçok hizmeti verebilecek şu anda bir altyapımız mevcut.
Fakat şu anda teleski ile yürüyen bandımız açık. Sömestir tatilinde bütün halkımızı bekliyoruz. Şu anda birinci etapta bütün pistlerimiz açık. Bütün ziyaretçilerimizi bekliyoruz. Hizmete hazırız.
Birinci etapla ve eğitim temel eğitimin verildiği pistin açılması bence bizim için çok güzel. Hafta sonları mesela çoğu Yüksekova'nın çoğu tur şirketleri buraya tur düzenliyor. Ve artık öyle bir güzel bir hale gelmiş ki Hakkari Mergabütan Kayak Merkezi. Artık Van'dan bile turlar gelmeye başladı. Bu da bizi sevindiriyor. Bizim dileğimiz ileriki günlerde inşallah güzel bir kar yağar da diğer bütün pistlerimizin açılmasının temennini diliyoruz. Şahsen ben hiçbir zaman böyle denk gelmedim. Çünkü her zaman Aralık'ta burada sezon açılır ve burada kar kalınlığı 1,5 metreyi buluyor. İşte sömestir tatiline gidiyoruz. Sömestir tatilinin gerçekten bizim halkımızın ve buradaki işte memurlarımızın gerçekten bu tesisi değerlendirmesini istiyoruz ve herkesi bekliyoruz.
Yes, hello. We are enjoying Hakkari. Beautiful snow, beautiful nature, and it's very affordable and no people on the slope. So, yeah, we enjoy it. Thank you. Yes, we enjoy it very much. Mountains are beautiful, lots of snow, and the city is spectacular, delicious food.